Selamünaleyküm değerli izleyenler. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Ocak ayının ilk hafta sonu pazar günü bahçelerde çalışıyoruz. Gübre atmıştım. Bolat çapa motoruyla da çapaladım. Şöyle bir göstersen çapaladığım alanı ve çapalamadığım alanı. Şimdi uzun zamandır yapmak istediğim bir şey var. Sen böyle bir görüntü al, çapalanmamış yerde. Az bir yerim kaldı. Havada yağmak üzere. İnşallah bu hafta ortalarında kar bekleniyor. Kar gelmeden önce hem gübremi atıp hem çapalıyorum. Hem de şimdi farklı bir işlem yapıyorum. Onu göstermek isteyeceğim size. Şimdi bakın, ocağın etrafını çapaladım. Bu konuda sizin de fikirlerine ve yorumlarınıza ihtiyacım var. Şimdi uzun zamandır yapmak istediğim bir şey var. Çok eski dikim ve kök hastalıkları olan bir bahçe. Verim çok düştü. Burada dal kesmem diye bir video çekmiştim. Onu da izleyebilirsiniz. Dal kestim ve dal keserken de kökleri de temizledim böyle dibinden. Bir yaklaşırsan toprağa mümkün olduğunca yakın bir şekilde kökleri de temizledim. Şimdi bu köklerde böyle hastalıklar var. Bakın. Ve kökten bu dalların, eski dalların yerine dal bırakmak istesem de burada ışkınlar kökten geliyor. Yani hastalıklı kökten geldiği için buradaki ışkının hiçbir anlamı yok. Şimdi ben burada ne yapıyorum? Bu ocağın etrafını çapaladığım toprağa bu kökleri kapatıyorum bakın. Bunu da ne için yapıyorum? Hem buradaki filizler daha iyi saçaklanıp topraktan gelmesini sağlamaya çalışacağım. Olur mu olmaz mı sizden de fikir almak istiyorum. Bana göre olmasa bile buradaki yapmak istediğim şey şu bile. Buradaki hastalıklı kökleri kapatıyorum. Yani şu şekilde toprak atarak şimdi yapmış olduğum ocakları da göstereceğim. Bu benim uzun zamandır yapmak istediğim bir şey ama bir türlü fırsat bulup yapamıyoruz. Böyle ara ara şu an 2-3 işi birden götürüyorum. Hem de bu ocakları bu şekilde askıya da almak istiyorum yani. Şimdi bu ocak bitti. Bakın şöyle. Bir göster yakından. Bir de yaptığımız yerleri göster böyle. Gel bakalım. Şöyle. Bakın bu şekil. Kökleri kapattık. Şimdi o ocakta. Kapanmayan yerleri de gösterelim. Şimdi kapanan yerler böyle. Bak kapanmayan yerleri gösterelim.
Mesela burası kapanmamış bir yer şimdi. Böyle kalmasındansa diyorum. Bunu toprakla kapatarak bu sorunu inşallah gidermeye çalışacağız. Ne kadar giderebilirsek. Şöyle çapaladığımız alanı da bir gösterelim. Çapalanmamış yeri de gösterelim. Yani çapalama yapmak bile şöyle tarladaki görüntüyü değiştiriyor. Yani tabii sürekli çapalama yapmak doğru bir şey değil. Ben onun da farkındayım, bilincindeyim. Bu bahçeyi bir geçen yıl çapalamıştım. Şimdi bir gübre atma vesilesiyle çapalıyorum. Bir de bu çapalama yaptığım toprağı ocakların dibine atmak için yapıyorum bu işlemi şu an. Ondan sonra buraya bir 2-3 yıl daha toprak işleme yapmayı düşünmem, yani düşünmüyorum. Buraya kapatabilirsek bu yaptığımız topraklarla bir daha buraya 2-3 yıl artık toprağa dokunmam. Şöyle bir yapalım buralarda bir. Böyle etrafına ata ata gidiyoruz. Bak mesela şuradaki sorun daha çok.
Evet. Şunu da alayım. Videomuzu burada bitirelim. Şöyle. Evet değerli izleyenler. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu ocak diplerine toprak doldurmanın ne gibi faydaları var? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdi motor dinleniyor. Biraz da ben de kendimi dinlendireyim. Yağmur da yağmak üzere. 4-5 liram kaldı. İnşallah onları da bitirip bugün de bitirmiş olacağız Allah'ın izniyle. Söyleyeceklerim bunlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.